İtaat olmadan sevgi olmaz. Sahabe-i kiramın büyüklerinden 20'den ziyade raviden rivayet edilen hadislere göre, bir kimsenin şer'i bir özrü olmadan bir namazı terk etmesi halinde, yani kılmayıp vaktini çıkarması durumunda kafir olacağı buyurulmaktadır. Rivayet eden sahabeden bazıları Ömer bin Hattab, Ali bin Ebu Talip, Abdullah bin Ömer, Abdullah bin Abbas, Ebu Hureyre, Muaz bin Cebel, Abdurrahman bin Avf, Ebu Derda, İbn Mesud Hazretleridir. Radiyallahu anhum ecmain. Üç ayet inmiştir ki, üç şeyle beraberdir. Bunlardan her biri, yanındaki olmadıkça kabul edilmez. Biri, Allahu Teala'ya ve Resulüne itaat edinizdir. Allahu Teala'nın emrine itaat, Resulünün emrine itaatsiz kabul olmaz demektir. İkincisi, bana ve anne babaya şükredinizdir. Allahu Teala'ya şükür, ana babaya şükürsüz olmaz. Üçüncüsü, namazı kılın ve zekatı verindir. Malının zekatını vermeden namaz makbul olmaz. Her şeyin doğrusunu Allahu Teala bilir. Beni Allahu Teala seviyor, ben de onu seviyorum Celle Celaluhu. O benim namaz kılmama, oruç tutmama bakmaz. Günah işlesem de bana azap etmez diyen zındık olur. Peygamberden kaldırılmayan emir ve teklifi ilahi başkasından nasıl kaldırılır? Sevmenin alameti emre uymaktır. Şeyh Cüneyd-i Bağdadi Kuddise Sirruhu bir gün şeytanı kendi mescidinin kapısında gördü. Ey zavallı! Niçin Adem aleyhisselama secde etmedin de kovuldun? Dedi. Ey Cüneyd! Bu kadar bin yıl Allahu Teala'nın huzurunda secdeye koyduğum başımı ondan başkasının huzurunda eğip secde etmede bana gayret geldi, dedi. Cüneyd-i Bağdadi bu sözden şaştı kaldı. Kalbine ilham gelip, ey Cüneyd! Ona söyle, beni sevdiğini iddia ediyor mu? Eğer seviyorum derse de ki, sevdiğinin emrine nasıl muhalefet ettin? Hiç seven sevdiğinin sözünü sevgili bulmaz, dinlemez mi? Buyuruldu. Şeytan bu sözleri duyunca feryat edip, ey Cüneyd! Beni yaktın dedi ve ağladı. Muhammed Rebhami, Riyadun Nasihin, sayfa 193, 2 Haziran Mevlana Takvimi.